Selamlar dostlar, hoş geldiniz. Rauf ben, Karanlık Adam TV ekranlarında yeni bir fırsat videosuyla karşınızdayım. Evet, yaz indirimleri Epic Games'te yaz indirimleri başladı. 23 Temmuz'la 6 Ağustos arasında bir dönem, bu dönemde yaz indirimleri olacak. %75'e varan kavurucu teklifler diye de lanse etmişler. Aslında fiyatlara baktığımız zaman mega indirimlerde gördüğümüz fiyatların aynısı. Hemen hemen aynısı. Bazı oyunlarda, birkaç oyunda değişmiş. Onlara bakacağız birazdan. Eğer kupon fırsatından da yararlanmadıysanız şimdiye kadar, bir tane kuponunuz eğer kullanmadıysanız mega indirimden kalan, burada bir defaya mahsus olarak kullanabilirsiniz. Çünkü kupon avantajı sunmamışlar bu indirimde, mega indirimde olduğu gibi. Onun için hani kullandığınız zaman, o kullanmadığınız kuponu kullandığınız zaman bir defaya mahsus yenilenmeyeceği için bir oyunda en azından ekstra indirim alabilirsiniz arkadaşlar. Tüm koleksiyonu keşfet diyelim. Bakalım neler varmış oyunlarda. Zaten burada da kupon kullanımından bahsedilmiş. Yine 79.99 TL üzerindeki herhangi bir oyunu kuponla, eğer kullanmadıysanız o kuponu alabildiğinizi, 60 TL ekstra indirim sağlayabileceğini burada bahsediyor. Yeni gelen oyunlar da var mesela, ya da işte ücretsiz olan, daha önce ücretsiz verilmiş oyunların da burada Steam nereden çıktı ya? <laughs> Epic Games indirimlerinde olduğunu görüyoruz. Civilization 6'yı ücretsiz vermişti ama şu an %50 indirimle 145.99 TL'ye satıyor. Gerçi bu Platinum Edition olan versiyonu. Normal versiyon olarak satmıyorlar galiba. Göremedim ben indirimlerde. Platinum Edition tabii ki ekstra içeriklerin olduğu paket. Mesela baktığımız zaman Saints Row the Third Remastered görüyoruz ve yani korkunç yüksek bir rakam olarak görüyoruz bir taraftan da. Çünkü Saints Row the Third zaten eski bir oyun. Remastered yapmışsın. Zaten Remastered yapınca da sadece grafikler değişiyor. Oyunda hiçbir değişme olmuyor. Hani remake'i bundan ayrı tutuyorum. Remake yapılınca çok farklı oluyor oyun. Çok değişik oluyor. Hatta ekstra bir şeyler de eklenmiş oluyor oyuna. Mesela Mafia 1'i göreceğiz, yakın zamanda çıkacak. Onu hani grafiklerin oynanışına falan baktım, muazzam güzel gözüküyor. Tabii ki oyunu görmek lazım, o ayrı. Mesela kupon kullanmak isteseniz bile bu oyuna 126 TL'ye düşüyor ki o da çok korkunç bir rakam. Yani şimdi ben de Steam'de olan bir oyun. Kalkıp da remastered sadece grafikleri yenilendi diye bir oyunu satın almak istemem açıkçası. Yani en azından bu fiyattan satın almak istemem. Yani zaten zamanında kazanmışım bu oyundan para. Daha neyi tırmalıyorsunuz? Deep Silver'a sormak lazım aslında. Yani böyle oyunların biraz daha makul seviyede fiyatlarla çıkması taraftarıyım açıkçası. Baktığım zaman yeni oyunlardan Maneater oyunu. Burada bir köpek balığını canlandırıyorsunuz arkadaşlar. Çok çok keyifli bir oyun. Zaten normal fiyatı da makul bir fiyattı. Onu da %25 indirimle 51.75'e kadar düşmüş.
Baktığım zaman da mesela Shadowrunner'da 128 TL ile kupon kullanımına uygun bir oyun. Burada da ne derler, engin hava şartlarında ve toprak koşullarında taşımacılık yapmaya çalışıyorsunuz. Tırlarla, kamyonlarla olsun, değişik araçlarla. İlginç bir oyun. Bu tarzı sevenler için değişik bir seçenek. Evet, Control, Borderlands, Red Dead Redemption, Satisfactory ikinci sırada, Odyssey, hepsi yine mega indirimlerdeki fiyatlarıyla aynı fiyatlara gelmişler arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hatta Control oyununu indirimsiz zamanda eğer kuponunuz varsa 99 TL üzerinde olduğu, yani 80 TL üzerinde olduğu için 39 TL indirip alma şansınız da var. Öyle bir ilginç bir fiyatlandırması var bunun. Borderlands 3 yine dediğim gibi, Red Dead Redemption'da hepsi mega indirimlerdeki fiyatlarıyla geliyor. Mesela Satisfactory çok güzel bir oyun. Çok sevildi herkes tarafından. Videolarını da çektim. Hatta canlı yayında fırsat bulup tekrar devam da etmek istediğim bir oyun. Üçüncü update'i de geldi. Gerçi geleli bayağı oldu da yine mega indirimlerde de 45 TL'ye düşmüştü. Aynı fiyattan satılıyor arkadaşlar. Baktığımız zaman ve güzel bir şey de var bu oyunun. Mesela Steam'den almış bir arkadaşınızla buradan alsanız bile çapraz platform sayesinde oynayabiliyorsunuz. Öyle bir özgürlük sunulmuş oyun açısından. Yine baktığımız zaman GTA 5, Ark Survival ücretsiz olarak verilen oyunlar. GTA yine bilindik %50 indirimiyle 84.50'ye düşmüş. Rockstar GTA 5 üzerinden hala para kazanma çabasına devam ediyor. Ki zannetmiyorum Epic Games'in ücretsiz verdiği zamanlarda yetişememiş birisi olsun. Talihsiz bir şey olur açıkçası. Hani ücretsiz olarak alamamışsa eğer. Alamamış birisi varsa da standart klasik indirim tutarında 84.50 fiyatına, ki Steam'de de indirime girdiği zaman bu fiyatlara iniyor zaten. Edinebilirsiniz. Yine Ark Survival Evolved da ücretsiz olarak verilmişti ama burada mesela %75'e kadar varan indirimler demesine rağmen burada %80 indirim görüyoruz. Bayağı bir güzel fiyata inmiş. Mesela Origins geçen şey indirimlerinde, Ubisoft'un Forward indirimlerinde de söylemiştim, o videomda da söylemiştim. Eğer Gold Edition olarak alırsanız, elinizde de kupon varsa eğer 21 TL'ye kadar düşüyor. Belki de en iyi seçeneklerden biri Origins şu anki indirimlerde baktığımız zaman. Koleksiyona geri dönelim. Rainbow Six Siege'de yine standart versiyonu 23.60 fiyatına kadar inmiş gördüğümüz üzere. World War Z Game of the Year Edition bir de, yani Game of the Year Edition olunca ekstra bir şeyler de katıyorlar bu oyunlara tabii ki. Hani ben çok beğenmedim açıkçası. Hani kötülemek de istemiyorum. Belki de almak isteyen Denemek isteyen arkadaşlar vardır. Açıkçası arkadaşlarla beraber oynamak için aldık. İki kere mi ne oynadık? Çok da sevmedik oyunu. Yani bu benim kendi görüşüm açıkçası ama hani merak edenler falan varsa %50 indirimle 34.50'ye kadar düşmüş. Dediğim gibi Ubisoft Forward indirimleri vardı bundan önce. Aynı fiyatları yine görüyoruz gördüğümüz üzere. Breakpoint yine tavsiye etmediğim <laughs> oyunlardan biridir. Uplay kütüphanemde hala bitirilmemiş bir halde duruyor. Hani 88 lira bu oyun için fazla. Onu söyleyebilirim size. Game Pass'te olan oyunlardan iki tanesi burada karşımıza çıkıyor. MechWarrior 5 ve Outer Worlds oyunu Game Pass'ten de oynanabiliyor. Hani buradan satın almaktansa Game Pass'ten çok ucuz yolla bu oyunları deneyimleyebilirsiniz arkadaşlar. Far Cry'larda çok güzel zaten indirim olmuştu Ubisoft Forward indirimlerinde. Orada almadıysanız güzel fiyatları kaçırdınız diyebilirim. Burada da o fiyatların biraz üstüne çıkılmış tabii ki. Yani baktığımızda işte Far Cry 3 10 TL satılıyor. Burada 15 TL. İşte Far Cry 4 Forward indirimlerinde 27 idi. Burada 30'a çıkmış. 5'i hatırlamıyorum. 40 TL mi neydi galiba? Öyle bir şeydi fiyatı. Burada 46 TL olarak görüyoruz. New Dawn'a ait bir fiyat hatırlamıyorum ama yani makul fiyatlara yine düşmüş. O zamanki indirimleri kaçırdıysanız bile buradan baya baya güzel fiyatlara temin edebilirsiniz arkadaşlar. Watch Dogs 2'yi zaten çok yakın bir zamanda ücretsiz verdi. Birçok kişinin aldığını düşünüyorum baktığımız zaman. Ve sıralamaya da baktığım zaman sürekli Ubisoft oyunlarını görüyoruz zaten. İsmi bende saklı bir arkadaşımızın çok sevdiği Division 2 oyunu yine 44-55 TL'ye düşmüş. Güzel fırsatlar bunlar. Değerlendirmek lazım diye düşünüyorum açıkçası. Çünkü bu yaz indirimlerinden sonra büyük ihtimalle karşımıza başka bir büyük indirim çıkmayacakmış gibi gözüküyor. Yani Steam'in sonbahar indirimlerine kadar ya da Halloween indirimleri olursa eğer, her zaman olmuyor çünkü, indirimlerine kadar büyük bir indirim beklemiyorum açıkçası. Karşılaşmayacağız gibi gözüküyor. Evet, Metro Exodus'ta mesela kupon kullanımına da uygun bir şekilde 112 TL satılıyor. Yani 112 TL bile eder. Bu oyun çok güzel bir oyun. Çok beğeniyorum ben bu oyunu. Zaten eski oyunlarını da çok beğeniyorum. Hani sıra sıra oynamayı da tavsiye ederim tabii ki. Bütçeniz uygunsa. Hani 2033'ten başlar, Last Light'la devam eder. En sonunda Exodus'la bir üçleme yaptılar. Hepsinin konusu çok güzel. Hepsinin oyun tarzı, mekanikleri gerçekten çok güzel oyunlar. Hepsini de tavsiye ederim ayrıca. Ki buradaki fiyatlar müthiş güzel fiyatlar.
Ki grafik yapısı olarak hala benchmark testlerinde bile kullanılan oyunlardır mesela Metro oyunları. Şimdiki bilgisayarları bile zorluyor diyebilirim. Mesela ben Metro'yu kullanmıştım kendi yeni sistemimi test etmek için ne kadar zorlanıyor diye. Bayağı da zorlamıştı. Killing Floor 2 de yakın zamanda yine ücretsiz verilmişti. Burada da %67 indirimle 16-17'ye kadar düştüğünü görüyoruz. Ve Farming Simulator var. Bu sırada da Farming Simulator'ın en son çıkan PC versiyonu diyelim. Çünkü mobil versiyonlara çıktı. 2020 versiyonu PC'de göremedik. Evet, Jedi Fallen Order'ı bayağı bir düşmüş olarak görüyoruz. Daha yüksek fiyatları %20, %30 gibi hatırlıyorum mega indirimlerinde. Burada %50 indirime girmiş. Zaten normal fiyatı da yüksek olduğu için %50 indirime <laughs> bile girse bayağı yüksek geliyor. Ama denemek isteyenler, oynamak isteyenler olabilir. Razıyım ben kardeşim, Star Wars hayranıyım ben diyorsanız da %50 indirimle güzel bir fiyata, en azından hani güzel diyebileceğimiz bir fiyata düşmüş diyebiliriz. Burada yine ücretsiz verilen oyunlardan biri var. Bu biraz şeye benziyor. Şu Man neydi oyun Steam'de? Bunun benzeri böyle laba laba böyle şey laba laba ne ya? <laughs> Böyle ah neydi oyun? Şimdi aklıma da gelmez. Benzetmek isteyecektim ama neyse kalsın, aklıma gelmeyecek. Yine ücretsiz verilen bir oyun sonuçta 16 TL inmiş. Superliminal kanalımda da incelemesini çektiğim, canlı yayınlarda oynadığım bir oyundu. Çok keyifli bir oyun, çok güzel bir oyun. Yani tür olarak gerçekten aşmış bir oyun. Çok farklı bir oyun yapısı olarak da. Çok keyif alacağınızı düşündüğüm bir oyun. 24.75 gerçekten değer bir fiyat burada. State of Decay oyununu da görüyoruz Juggernaut Edition olarak. Bu da yine Game Pass'ten elde edebileceğiniz bir oyun. Hatta bu Juggernaut Edition olarak elde, yani oynayabileceğiniz bir oyun olduğu için hani buradan değil de Game Pass üzerinden değerlendirmenizi tavsiye ederim. Buraya bu kısma baktığımız zaman Ancestors var. Assassin's Creed oyunlarını yapan, yanılmıyorsam Ezio serilerini yapan ekibin elinden çıkan bir oyun. Zaten oyun tarzı da baktığım zaman mekanikleri yani Assassin's Creed serilerine çok benziyor. Çok tutmadı aslında. Hani çok iyi yorumlar da almadı. Hani fiyatının daha makul olmasını beklerdim aslında. Ki eski fiyatlarının daha uygun olduğunu hatırlıyorum. Biraz sanki zam mı yapılmış, ilginç olmuş. Yine Epic Games tarafından ücretsiz verilen oyunlardan Syndicate var. 53.70'e düşmüş. Ama Syndicate'in her zaman benim için farklı bir yeri olduğu için çok beğendiğim Assassin's Creed oyunlarından biri olduğu için ve Eski tarzın, eski oynanış tarzının da son temsilcisi olduğu için, çünkü Origins'e geçtiği zaman oyun RPG'ye kaymaya başladı ki Odyssey ile de tamamen RPG oldu. Yani rol yapma oyunu oldu. Aksiyondan aksiyon RPG'ye kaydığı için Syndicate'de o aksiyon türünün son temsilcisi olduğu için de çok seviyorum. Ki bir de günümüz zamanlarına da en yakın oyun Syndicate şey olarak, konu olarak o açıdan da çok farklı bir yeri var bende Assassin's Creed serileri arasında. Evet, Disco Elysium var burada. Baktığımız zaman yine Steam indirimlerindeki fiyatıyla aynı fiyata düşmüş. Zaten farklı bir fiyat hiç görmedim daha bu oyunda. Ki hak eden de bir oyun. Güzel de bir oyun. Hatta Türkçe, daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Yeni gelecek dil paketini bir şey yapmışlardı. Ne derler? Liste yapmışlardı. Onun oy veriyordunuz bu listeye. Türkçe kazandı en son. Türkçe'ye çevrilmesini bekliyorum açıkçası. Nasıl olsa aynı fiyatlara düştüğü için daha satın almadım. Türkçesi geldiği zaman satın almayı, oynamayı, hatta kanalımda bile oynamayı düşündüğüm oyunlardan biri. Evet, yine hala Ubisoft oyunlarını görmeye devam ediyoruz. Sağ olsun Ubisoft'la anlaştığı için. Mesela hayal kırıklığı olan oyunlardan diyebilirim Unity için. Çok güzel bir konusu var. Burada 4 tane suikastçı görüyorsunuz. Hani farklı bir yapısı olarak şöyle denebilir. Fark şu. Co-op olarak hikaye oynanabiliyor 4 kişiye kadar. Arkadaşlarınızla beraber suikast yapabileceğiniz ilginç bir tarz oluşturmuş bir oyun aslında ama işte içeriğindeki mekanik hatalar olsun, işte glitchler olsun, işte bug'lar olsun, bunları bir türlü düzeltemediği için Ubisoft tarihin tozlu sayfalarında böyle kötü bir yerde kendine yer buldu maalesef. Hatta o kötü yer ondan sonra çıkan Syndicate'i bile etkiledi diyebiliriz. Hani fiyatının daha iyi olmasını beklediğim oyunlardan ama Ubisoft bir standardı var. O standardın altına pek düşmüyor. Sadece yukarıda söylediğim Far Cry serilerinde sadece çok iyi indirimler gördük. Forward indirimlerinde. Evet, Superhot da yine ücretsiz verilmişti. Baktığımız zaman 15.60 TL'ye iniyor ki Superhot gerçekten çok güzel bir oyun. Siz ilerledikçe, zamanın ilerlediği, onun dışında durduğu, stratejik olarak kendinizi karşınızdaki düşmanları öldürmek için ayarlayabildiğiniz, o zaman durma anında ayarlayabildiğiniz çok ilginç bir oyun. Hatta bunun yenisi de çıktı. Mind Delete yanılmıyorsam yenisi. Eğer Steam üzerinden almışsanız hatta ücretsiz olarak size verilmiş bile olabilir yenisi. Yeni çıkan eklentinin daha doğrusu.
Jack the Party, parti oyunları bunlar arkadaşlar. Aynı ağ üzerinden oynayabildiğiniz, arkadaşlarınızla oynayabildiğiniz ilginç bir oyun. Yani aynı ağ üzerinden nasıl oluyor? Siz bu oyunu açtığınız zaman aynı ağ üzerinden cep telefonlarınızla bağlandığınızda işte 4 kişiye kadar, 6 kişiye kadar mı öyle 5 kişi olması lazım en yüksek. Tam hatırlamıyorum. Parti oyunları oynayabildiğiniz değişik bir oyun aslında. Hani aile içi oyun anlamında değişik tatlar ya da değişik ne diyeyim keşif yapabileceğiniz, deneyim yapabileceğiniz, daha doğrusu ismi gelmedi aklıma bir türlü. Ki değişik bir deneyim yaşayabileceğiniz bir oyun paketleri bunlar. 6 tane var. Hepsinin içinde farklı farklı oyunlar var. Hatta arkadaş toplantısı yaptınız diyelim, orada oynayacak bir oyun arıyorsunuz. Ki öyle zamanlarda oynayacak oyunlar çok bulunmaz. Genelde konsollarda olur. İşte o konsollarda da benzeri olan oyunlardan Jackbox Party Pack bunlardan biri. Dediğim gibi hepsinde ayrı ayrı oyunların olduğu, aynı ağ içinde çoklu oyuncu desteği sunan oyunlardan birisi. Walking Dead'in bütün serisini burada görüyoruz. Definitive Edition olarak, Definitive Series olarak 39.50'ye satılıyor. Outer Wilds oyunu da seveni olan, sevmeyeni de çok olan ilginç bir oyun. Bir rol yapma oyunu 23.35'e düşmüş. Yine Epic Games tarafından ücretsiz verilen Surviving Mars da 17 TL'ye satılıyor. Evet, gittikçe daha böyle bağımsız oyunlara gelmeye başlıyoruz. Onun için de ben çok böyle üstünde durulacak oyunlardan bahsedeceğim. Mesela mega indirimlerde 112 TL, 112,5 TL'ye satılan Wildlands ki kendisine aşık olduğum bir oyundur. Hani Breakpoint ile alakası yoktur. Breakpoint'i yanına yakıştıramadığım bir oyundur hatta Wildlands. Çok güzel bir oyun. Arkadaşlarımla da çok keyif alarak oynuyorum. Dediğim gibi 112,5 TL'ydi. Kupon kullanımına uygun bir şekilde o zaman almıştım. 52,5'a gelmişti. Tabii daha da düşürmüşler. Kupon kullanımına uygun olmayan hale gelmesi kötü olmuş bir taraftan ama şu anki fiyatı gerçekten müthiş bir fiyat ki bu fiyatlara düştüğünü hiç görmedim ben. Hep o dediğim işte 100 küsür fiyatlarında oluyordu. Ubisoft'ta da öyle olurdu. Bu sefer güzel bir fiyata inmiş. Eğer almadıysanız kesinlikle tavsiye ederim. Handsome Collection da ücretsiz olarak verilmişti. Güzel bir fiyata inmiş ama almayanınız yoktur diye tahmin ediyorum. Onun için çok üstünde durmayacağız. Haftalık videoda bakmıştım. 27-20 TL'den satılıyordu. Bir kuruş fark var sadece. Starter Edition için. For Honor'da da bu haftaya özel bir şey var. Hafta sonu özel ücretsiz oynanış imkanı sunuyor. Eğer oyunu denemek istiyorsanız Ubisoft hesabınızdan ekleyerek hafta sonu ücretsiz bir şekilde deneyebilirsiniz dostlar. Burada baktığımız zaman Journey'de Konsoldan gelen bir port edition, port edilmiş bir versiyon olarak 12.73'e güzel bir keşif oyunu diyebiliriz Journey için ama kısa bir oyun olduğunu da hatırlatmak isterim. Sherlock Holmes Devil Daughter çok güzel bir dedektiflik oyunu. 11.25 çok güzel fiyat gerçekten. Steam'de ben 15 TL'ye almıştım. Bayağı düşmüş burada. Yani o indirimleri sürekli tekrarladığı için bayağı düşmüş diyorum. Ki Türkçe seçeneği de var oyunda. Oyunu algılayarak, anlayarak, konusunu anlayarak çok güzel bir deneyim yaşayabilirsiniz. My Time at Portia'da yine güzel seçeneklerden biri. Bu fiyatlar hemen hemen değişmiyor zaten. Steam'de de hemen hemen bu fiyatları görüyoruz. John Wick olmayı hayal eden arkadaşlar varsa John Wick oyunlarını, filmlerini çok sevip de ya şunun bir oyunu olsa da oynasaydık falan dediyseniz onu gerçekleştirebileceğiniz bir oyun John Wick Hex. Yalnız sıra tabanlı strateji, taktiksel strateji tarzında. Daha doğrusu yani strateji derken aklınız strateji oyunlarına falan Age of Empires'a kaymasın. Yani stratejik olarak ilerlemenizi gerektiren, taktiksel olarak ilerlemenizi gerektiren daha doğrusu öyle diyelim. Sıra tabanlı bir oynanışı var. Yani sıra tabanlı oyunlara da aşinaysanız eğer herkese hitap etmediğini düşünüyorum sıra tabanlı oyunların. For the King yine dikkat edilmesi gereken oyunlardan 12.80 gibi güzel bir fiyata düşmüş. Evet, buraya biraz hızlı hızlı geçebiliriz. Batman Telltale Games'in biliyorsunuz onu şu LCG Entertainment satın aldı. Hala artık oyunlarını devam edebilecekler. Yani oyunlarını görebiliyoruz. İsim haklarını aldıkları için. Çünkü Telltale Games batmıştı. Bu da hani hala satılabilir, hala oyunların devam edilebiliyor olması da bence çok güzel olmuş. Burada da 12.25'e Shadow Edition olarak Batman'in Telltale'de ilk çıkan oyununu Shadow Edition'da şöyle siyah beyaz oluyor bütün oyun ve sadece kırmızı renkleri şurada gördüğünüz gibi böyle gözümüze gözümüze soktuğu ilginç bir ekstra içerik olan bir oyun halinde 12.25'e satın alabilirsiniz. Baktığımız zaman bir simülatör var. Trackmania Turbo var ki Trackmania'nın yenisi çıktı zaten, ücretsiz bir şekilde Uplay üzerinden oynayabiliyorsunuz. Hatta burada da olması lazım. Vampir oyunu 54 TL'ye düşmüş. Baktığımız zaman. Mesela Discord sunucumda bir arkadaş vampir mi kontrol mi diye sordu. Kesinlikle kontrol dedim mesela. Ama bu vampir oyununun kötü olduğunu göstermiyor tabii ki. Ama hani kontrol vampirden daha güzel bir oyun. Onu da açıkça söylemek lazım. Burada yine ücretsiz verilen oyunlardan var. Celeste'yi de vermişlerdi. Yanlış hatırlamıyorsam.
Baktığımızda Moonlighter yine güzel bir seçenek 10.88'e. This War of Mine 7.75'e düşmüş. Biraz hızlı hızlı geçeceğim buraya. Telltale Games'in yine bence en baba oyunu, en iyi oyunu 9.75'e çok güzel bir fiyata satılıyor. Bir oyunlar açısından baktığımız zaman bir sanat eseri. What Remains of Edith Finch 12.40'a düşmüş. Çok güzel bir fiyat. Yine birçok platformda ücretsiz olarak verildiği için hani Inside belki çok bahsedilmeye gerek yok ama güzel bir hikayesi var. 10.54'e düşmüş. Baktığımız zaman başka neler var? Buraları hızlı hızlı geçeceğim. Kingdom New Lands 5.70. 5.75'e alabileceğiniz en güzel deneyimlerden biri olacaktır. Farklı bir tabii ki oynanış yapısı var. İki boyutlu bir bağımsız oyun. Ama tavsiye ediyorum gerçekten. Pişman olmayacaksınız. Yine ücretsiz olunan Shadow Tactics 8.85'e kadar düşmüş. Müthiş fiyata düşmüş. Eğer o zamanlar almadıysanız da yine tavsiye edebileceğim bir oyun. Ruiner 7.75'e öyle aynı şekilde. Limbo yine birçok platformda Inside gibi ücretsiz verilmişti. 3.91'e kadar inmiş. Bayağı da inmiş. Darksiders'lar var. 7.75'e, bunun ikincisi de vardı. Buralarda bir yerdedir. Ben atladım mı yoksa bilmiyorum. Baktığımız zaman başka neler var? Messenger var 15.50'ye. FTL 4.50'ye kadar düşmüş. Farklı bir oyun yapısı var. Herkese hitap etmeyebilir. Horus da ücretsiz verilmişti. 15 TL'ye kadar düşmüş. Sonuna geldik herhalde. Listenin en sonunda da Assassin's Creed'lerden yine Ubisoft <laughs> oyunlarından görüyoruz. Assassin's Creed Remastered versiyonu ki o videonun başında Remastered için düşündüğüm şeyleri söylemiştim. Ki bu oyunu eğer Odyssey Gold paketi olarak alırsanız bu oyunu da içinde ücretsiz olarak edinebiliyorsunuz. Öyle bir avantajı var. Hatta bu oyunun içinde bir de Liberation oyunu var. Yani Odyssey'i Gold olarak aldığınız zaman 3 oyun birden almışsınız gibi oluyor. Ve Assassin's Creed oyunlarında farklı bir konuya sahip olan, bu sefer bir suikastçıyı değil, bir tapınakçıyı oynadığınız çok ilginç bir hikayesi olan ki hikaye olarak da 3 ile ve bir de 4 ile yanılmıyorsam bağlantılı bir oyun. Yer yer bağlantılı bir oyun. Yani öyle büyük cross kısımlar beklemeyin, birleşmeler falan beklemeyin. Sadece hikayede onlara atıfta bulunan ya da işte o 3'ün içerisinde ya da 4'ün içerisinde oynadığınız bazı yerleri tamamlayan içeriklere sahip değişik bir tamamlayıcı bir oyun da diyebiliriz Rogue için.
O da 29.37'ye kadar düşmüş. Güzel bir fiyat diyebiliriz. Evet, yaz indirimleri bu kadar. Dediğim gibi fiyatlara baktığımız zaman mega indirimlerde gördüğümüz fiyatları görebiliyoruz. Aynı fiyatları görüyoruz. Kupon avantajı da olmadığı için biraz hani normal standart bir indirimmiş gibi gözüküyor. Eğer elinizde kullanmadığınız kuponunuz varsa bir defaya mahsus videonun başında da söylediğim gibi kullanabilirsiniz. Evet, umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olarak beni desteklemeyi ihmal etmeyiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.